Kadınlara şunu açık açık söyleyelim. İngiltere'de yaşıyor olmanız bazı şeyler için çok büyük bir avantaj, bazı şeyler için de korkmamanız gerektiğinin belirtisidir. Nedir bu da söylediğimiz şey? Çok basit. Eğer şerefsiz, karaktersiz, onursuz, sizlere şiddet uygulayan, psikolojik ya da e, fiziksel şiddet uygulayan, e, akli dengesi yerinde olmayan, mental bozukluğu, ruhsal bozukluğu olan birisiyle yaşıyorsanız ona katlanmak zorunda değilsiniz. Çocuğunuz için de kendiniz için de. Sağlığınızı, ruhunuzu ve çocuğunuzu korumak için onunla yaşamanız gerekmiyor. Ayrılmanız gerekiyor ve polis size bu ülkede çok rahat yardımcı olur. İngilizcemiz yok diye korkmayın. Tercüman isteyin, size anında tercüman verirler. İstiyorsanız bayan polisler gelir. Erkek gelmesi şart değil. Burada oturumum yok, oturumumu engeller diyorsanız bu adam hiç korkmayın, yapamazlar. Sizi bu hükümet korur bu şekilde. Çocuğunuz bu ülkede çünkü bu ülkedesiniz. Artı çocuğunu göstermem falan diyorlarsa korkmayın. Çocuğunuzu size göstermemezlik değil, onlar çocuğunuzu göremezler. Bunu yapanlar. Şiddete uğruyorsanız ne olur polisi anında arayın. Ama açık söyleyeyim, adice değil. Gerçekten şiddete uğruyorsanız, gerçekten şiddete uğruyorsanız polisi arayın. Anlaştık mı? Korkmayın. Bu ülkede polis de, dernekler de, hiçbirini arayamıyorsanız beni arayın. Birçok dernek var, birçok kuruluş var, birçok insan var. Sizlere yardımcı olur. Bakın bende P D F dosyası var. İstiyorsanız onu alın. Neler yapmanız gerektiğini orada da anlatıyoruz. Anlatıyorum orada yazılı olarak da. Tamam. İyi bakın kendinize. Dikkatli olun. Kötü insanlarla birlikte olmanız gerekmiyor. Bayanlar, bunu asla unutmayın. Tamam.